Patlıcanlı börek kokuyor yine. Babaanne, babam mı geldi? Baba!
Kızım.
Allah'ım şükürler olsun. Öyle çok korktuk ki. Değil mi Hilal?
Size afiyet olsun.
Anam. Etme hanım.
Asıl sen etme. Evlat acısını yüreğimde duya duya. Ben de yürek kalmadı. Vazifem batsın. Azize'ye ve bana ettiklerin yetti artık Cevdet. Senin bize ettiklerini Yunan etmedi be oğlum.
Ana yapma.
O senin bütün gece yolunu gözledi. Sen gene geceyi dışarıda geçirdin değil mi?
Ana bu hiç kimseyi alakadar etmez.
Bu akşam kızınızla görücü gelecek. Bu sizi alakadar eder mi Albay Cevdet?
Kim gelecek görücü?
Benim rızam yok baba. Annem zorla verecek beni.
Benim rızam olmadan veremez kızım.
Senin rızan olsun olmasın bu akşam Yıldız'ı istemeye geliyorlar.
Kim gelecek Azize, kim isteyecekmiş?
Başhekim Mustafa Sami Bey.
İyi gelsin benden istesin o vakit.
Lüzum yok, Ali Kemal'den isteyecek.
Benden isteyecek dedim Azize.
Cevdet.
Kumandan. Geçmiş olsun Teğmen.
Size de albayım.
Cevdet odama gel.
Hay hay.
Geçmiş olsun. Hadi kızlar.
Azize Hanım siz de buyurun lütfen.
Anlamadım.
Mühim bir hususta konuşacağız. Buyurun lütfen.
Yürü. Faytonda bekliyorum.
Cevdet, sen yokken Azize hemşire bir kadından söz etti. Sizin pusuya düştüğünüzü o söylemiş. Öyle değil mi Azize hemşire?
Azize?
Bize bu kadının kim olduğunu söyleyebilir misiniz?
Komutan önemli biri değil. Bir falcı söyledi.
Falcı mı?
Hı hı.
Pek falcılara itimat edecek biri değilsiniz oysa.
Eğer bizden bir şey saklıyorsanız bedeli ağır olur. Öyle değil mi albay?
Kumandan haklı. Bize pusu kuruldu Azize. Eğer biri sana malumat verdiyse kim olduklarını bulabilmemiz için mühim.
Tekrar soruyorum. Size Cevdet'in pusuya düştüğünü söyleyen kadın kimdi?
Ben de tekrar söylüyorum. Bana bunu söyleyen bir falcıydı. Hatta sizin eşiniz Veronika Hanım da tanıyor kendisini. Kendisi çok meşhur ve efsunlu bir falcıdır. Her söylediği çıkar derler. Nitekim öyle oldu. Şimdi müsaade ederseniz ben hastaneye geç kalmak istemiyorum.
Müsaade sizin. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.
Yalan söylemesi için bir sebep yok kumandan.
İyi o halde. Senden gördüğüm istisnaı da ailenden de görmek isterim. Ölmez Hasan'ın başına bir ödül koydurdum. O adam ne yapıp edilecek ve canlı bulunacak. Bu pusuya kalkışırken niyeti neymiş? Kimden emir almış öğrenmeye mecburuz.
Leon bugün istirahat etsin.
Lütfettiniz.
Sen de falcılara, büyücülere gideceğine oğlunla alakadar ol istersen. Bir kadına gitmişsin. Yanlış mı duydum yoksa?
Doğru duymuşsun.
Ne dedi bakalım? Nasılmış istikbalimiz?
Kocanız Küçük Asya'ya hükmedecek şanlı bir kumandan olacak dedi. Tüm dünya onun önünde diz çökecek. İngiliz, Alman, Fransız ordularında bile onun kahramanlık hikayeleri anlatılacak. Osmanlı'nın sonunu bu büyük kumandan getirecek dedi.
Sen Atina'ya dönmek istiyordun değil mi Veronica? İstersen ilk gemiyle gönderelim seni, ha? İster misin?
Leon burada olduğu sürece ben de buradayım. Majesteleri.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.